Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle kuvvet ve enerji konusuyla devam edeceğiz. İlk olarak kütle ve ağırlık kavramları ile başlayacağız. Kütle ve ağırlık kavramları birbirinden tamamen farklı kavramlardır. Bunlar arasındaki farklılıkları tanımlayacağız ilk olarak. Çünkü ağırlık bizim kuvvet ve enerji konumuz içerisinde sıkça kullandığımız kuvvetlerden bir tanesi olacak. İlk olarak kütle ile başlayalım. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Nereye gidersek gidelim kütlemiz bizim sabit bir değerdedir, değişmez bir değerdedir. Bütün cisimler için aynı kural söz konusudur. Cismi nereye götürürseniz götürün kütlesi hiçbir şekilde değişmez. Kütleyi küçük m sembolü ile gösteriyoruz. Birim olarak ise kilogram veya gram gibi birimlerle ifade edebiliyoruz. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Yalnızca ve yalnızca eşit kollu terazi ile ölçülüyor. Kütleyi ağırlıktan ayıran en önemli farklardan bir tanesi de budur. Evet, tekrar özetleyecek olursak kütle değişmeyen madde miktarıdır. Küçük m ile sembolize ediliyor. Küçük m harfi ile gösteriliyor. Bunun dışında gram, kilogram gibi birimlere sahip. Aynı zamanda da kütle yalnızca ve yalnızca eşit kollu terazi ile ölçülüyor. Nereye gidersek gidelim kütlemiz sabit bir değerdedir, değişmez. Aynısı bütün cisimler için geçerlidir. Kütle çekim kuvvetinden bahsedecek olursak, gök cisimlerinin cisimlere uyguladığı çekim kuvvetini biz kütle çekim kuvvetini adını veriyoruz. Kütle çekim kuvveti gök cisminin büyüklüğüne göre artıyor. Büyüklük ne kadar fazla ise kütle çekim kuvveti de o derece fazladır. Daha önce gezegenleri büyüklüklerine göre sıralamıştık 6. sınıfta. Demiştik ki Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars ve Merkür olarak sıralamıştık. Dolayısıyla en büyük kütle çekim kuvveti Jüpiter'de uygulanacak gök cisimleri arasında. En düşük kütle çekim kuvvetini ise biz Merkür'de gözlemleme fırsatı bulacağız. Dünya ile bazı sorularda çekim kuvvetlerini dünyadaki çekim kuvvetleri ile karşılaştırmamız istenilebilir. Bu durumda da bu gezegenlerin büyüklük sıralamasını anımsayacağız. İşte neydi? Tekrar edelim. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars ve Merkür. Bu büyüklük sıralamasına göre yine bir kıyaslama yapacağız. Eğer ki bizden kıyaslama yapmamız istenirse gök cisimlerinin uyguladıkları kütle çekim kuvvetleriyle alakalı olarak. Kütle çekim kuvveti bu şekilde. Ağırlığa geçiş yapacak olursak, ağırlık adını verdiğimiz şey herhangi bir cisme, herhangi bir cismin kütlesine etki eden çekim kuvvetine ise biz ağırlık adını veriyoruz. Ağırlık büyük G harfi ile gösterilir.
Büyük G ile sembolize edilir. Ağırlık da bir kuvvettir, yönlü bir kuvvettir. Ve ağırlığın da birimi için tabii ki de kuvvet olduğu için, ağırlık da bir kuvvet çeşidi olduğu için ağırlığın birimi Newton'dur diyeceğiz. Evet, ağırlıkla ilgili bir de formülümüz var bizim. Ağırlığı G eşittir M çarpı G formülüyle buluyoruz. Ağırlık zaten büyük G harfi bizim ağırlığımızı ifade ediyordu. M çarpı G ile formülize ediliyor. Büyük G harfi bizim ağırlığımızı sembolize etmek üzere. Buradaki küçük M harfi kütle, buradaki küçük G harfi ise yer çekimi ivmesidir. Yer çekimi ivmesi dünyada yaklaşık olarak 10 olarak kabul edilir. Yer çekimi ivmesi yaklaşık eşit 10'dur. Bu durumda mesela biz 10 kilogram kütleli bir cismin dünyadaki ağırlığını hesaplayacak olursak, şöyle yapalım. Evet, kütlesi 10 kilogramdı cismimizin. Yer çekimi ivmemiz bize her zaman sorularda verilir. Bunu ezberlememize gerek yoktur. Yaklaşık olarak 10 kabul edilir. Ağırlığımızı bulmamız isteniyor. Ağırlık kütle ile yer çekim ivmesi sabitinin çarpımı idi. 10 çarpı 10'dan bu cisim 100 Newton ağırlığındadır diyebiliriz. Peki kütle için tabii ki değişmez niteliktedir demiştik. Nereye gidersek gidelim değişmiyordu kütle. Peki ağırlık değişkenlik gösterebiliyor mu? Evet, ağırlık değişkenlik gösterebiliyor. Ağırlık deniz seviyesinde bulunan bir ortamdan yükseklere doğru çıkıldıkça tabii ki giderek azalmaktadır ters orantılı olarak. Yani deniz seviyesinden itibaren yükseklik arttıkça ağırlık azalmaktadır. Deniz seviyesi itibaren deniz seviyesine doğru indiğimizi düşünürsek, tabii ki de yükseklerden deniz seviyesine doğru indiğimizi düşünürsek de bu durumda da ağırlık ne olacaktır? Tabii ki giderek artacaktır. Arada bir ters orantı söz konusudur yükseklikle ağırlık arasında. Aynı şekilde yine ekvatordan kutuplara doğru gittiğimizi düşünürsek dünya üzerinde, bu durumda da ekvator üzerinden kutuplara doğru gidildikçe ağırlık giderek artar. Bunu iki görselli soru üzerinde de tanımlayacak olursak. İlk olarak deniz seviyesi olayıyla alakalı şöyle bir görsel çıkabilir karşımıza. Şöyle bir dağ zirvesi olsun. Şurası ise bizim deniz seviyemiz.
Tam deniz seviyesine yakın bir yerde K noktası, daha sonra eşit seviyede bulunan L ve M noktaları, biraz daha yukarıda N noktası, biraz daha yukarıda P noktası olmak üzere. Eğer ki bu noktalar arasında bizim ağırlıkla ilgili bir kıyas yapmamız istenirse, tabii ki yükseklere doğru gidildikçe ağırlık ters orantılı olarak azalacağından ne yapacağız biz burada? En fazla ağırlığa sahip olan K noktası olacak. Çünkü yukarıya doğru çıkıldıkça ağırlık azalıyor. Daha sonra L ve M noktaları eşit seviyede olduğu için L ve M'nin ağırlıkları birbirine eşit ve tabii ki de o da P noktasından büyük olacaktır. Yani ağırlık sıralaması bu şekilde olacaktır bu dağ zirvesi için. Tekrardan başka bir soruyla devam edecek olursak, örneğin ekvator ve kutuplarla ilgili bir yorumlama yapmamız istenirse, şöyle onu da şöyle gösterebiliriz. Şu şekilde dünyayı düşünürsek, şurası ekvator, şurası K noktası, şurada L noktası, şurada ise M noktasının bulunduğunu varsayar isek. Burada tabii ki ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ağırlık da artacağı için en fazla ağırlığa sahip olan M noktası, sonrasında L noktası, sonrasında ise K noktasıdır. Evet, eğer ki böyle bir dünya modeli üzerinde bizim ağırlık kıyası yapmamız istenirse ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ağırlık artar dedik. Dolayısıyla burada M noktası zirve, sonrasında L noktası, sonrasında ise K noktası ağırlık kıyasına göre sıralanır. Büyükten küçüğe doğru. Evet. Ağırlık yönü tabii ki dünyanın merkezine doğrudur. Çünkü çekim kuvvetinin yönü dünyanın merkezine doğrudur. Yani dünya modelini şu şekilde düşünecek olursak ağırlığın yönü de içeriye doğrudur, merkeze doğrudur. Çünkü ne dedik biz? Yönlü bir kuvvettir dedik ağırlık. Şimdi bir de ağırlıkla ilgili son olarak söylememiz gereken, dünyadaki ağırlık aydaki ağırlığın 6 katıdır. Bir başka deyişle aydaki ağırlık dünyadaki ağırlığın 6'da 1'dir. Yani aslında eğer ki bizim ağırlığımız burada dünyada 60 Newton ise aydaki ağırlığımız ise 10 Newton kadar olacaktır. Yine bununla ilgili bir soru düşünecek olursak aydaki ağırlığı 120 Newton olan bir cismin dünyadaki ağırlığı ne kadardır? Mesela böyle bir soru sorulursa bize, dünyadaki ağırlığı nedir gibi bir soru karşımıza çıkarsa. Aydaki ağırlığı 120 Newton, dünyadaki ağırlığın 6'da 1'i kadardı. Dolayısıyla dünyadaki ağırlığı biz x diyelim, bilmiyoruz ya, bilinmeyen x olarak isimlendirilsin. 1 bölü 6'sı neymiş? 120 Newton'muş. X bölü 6 120 Newton. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x burada nedir? 720 Newton bulunur. Yani aydaki ağırlık 120 Newtonsa aydaki ağırlığı 120 Newton olan bir cismin dünyadaki ağırlığı tam tamına 720 Newton kadar olur. Çünkü aydaki ağırlık dünyadaki ağırlığın 6'da 1'i kadardır. Genel olarak kütle ve ağırlığı şöyle bir kıyaslayacak olursak. Şimdi genel özelliklerini bir kıyaslayalım. İlk olarak kütle için değişmeyen madde miktarıdır demiştik. Ağırlık ise tabii ki değişiyor demiştik. Mesela ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artıyor demiştik. Bunun dışında deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça azalıyor demiştik ağırlık için. Yine aynı şekilde ağırlık dünyada aydakinin 6 katı kadardır demiştik ya da ayda dünyanın 6'da 1'i kadar demiştik. Ama kütle değişmiyordu. Yine kütleyi biz küçük m sembolüyle gösterirken ağırlığı büyük G sembolüyle gösteriyoruz. Kütlenin birimi gram veya kilogram iken ağırlığın birimi Newton'dur. Kütle yönlü bir büyüklük değildir. Sadece bir sayı ve birimle ifade edilebilen skaler bir büyüklüktür. Ağırlık ise hem sayı hem birim hem de belli bir yönü olan, hem sayıyla ifade edilen hem birimle ifade edilen hem de belli bir yönü olan vektörel bir büyüklüktür. Ağırlığın bir formülü vardı. Ağırlık G eşittir M çarpı G formülüyle bulunuyordu. Burada G, ilk başta yazdığımız büyük G ağırlığı simgelemek üzere, M kütle, G ise yer çekim ivmesiydi. Yer çekim ivmesi ise dünyada yaklaşık olarak 10 olarak kabul ediliyordu. Kütle ve ağırlık arasındaki farklar da bu şekilde. Gelecek dersimizde iş ve enerji ilişkileriyle devam edeceğiz. Videoyu izleyip, video ile ilgili notlarımızı alıp kaynaklarımızdan ilgili konuyla ilgili soruları tamamlamayı unutmuyoruz.
Şimdiki dersimizde iş kavramından bahsedeceğiz. Burada bahsedeceğimiz iş, fen bilimleri dersinde bizim dersimize konu olan iş, günlük yaşamda yaptığımız kitap okumak, bulaşık yıkamak gibi sıradan işlerden ayrı, tamamen farklı bir kavram. Buradaki iş kavramının, yani fen bilimlerinde fiziksel anlamda iş yapılmış olabilmesi için ilk olarak cisme bir kuvvet uygulanması gerekmektedir. Bunun dışında cismin uygulanan kuvvetin yönünde hareket etmesi gerekmektedir. Fiziksel anlamda fen bilimleri dersinde göreceğimiz işi biz iş formülünü şu şekilde yazıyoruz. W simgesi işi simgelemek üzere kuvvet çarpı cisme aldırılan yol formülüyle biz iş miktarını bulabiliyoruz. Evet, tekrardan W iş simgemiz olmak üzere bizim kuvvetimiz F harfiyle, F sembolüyle gösteriliyor. X'imiz ise bizim cisme aldırdığımız yol. Daha önce de söylediğim gibi eğer ki cisme bir kuvvet uyguladık, eğer ki cisim bizim uyguladığımız kuvvetin yönünde hareket etmiyorsa fiziksel anlamda bir iş gerçekleşmiş sayılmaz. Eğer ki belli bir kuvvet altında değilse cisim yine fiziksel anlamda iş gerçekleşmiş sayılmaz. Birkaç tane örnek üzerinde gösterecek olursak, örneğin elimizde bir cisim olsun. Cisme biz bu yönde kuvvet uyguladığımızı düşünelim. Bu yönde kuvvet uygulanan cisim bu yönde hareket ediyorsa bakın her ikisi de sağ tarafa doğru, kuvvetimiz de sağ tarafa doğru uygulanmış, hareket yönümüz de sağ tarafa doğru. Dolayısıyla burada bir iş gerçekleşmiştir, iş yapılır diyebiliriz. Veya şöyle bir durumdan bahsedecek olursak, mesela diyelim ki bizim cismimiz bu şekilde. Uygulanan kuvvetin yönü yukarı yönlü olsun. Eğer ki cisim de bu yönde hareket ediyorsa biz burada da bir iş gerçekleşmiştir diyebiliriz. Yine diyelim ki şöyle bir durum söz konusu oldu. Şöyle bir şey hasıl oldu. Diyelim ki şu şekilde. Yine yukarı yönlü bir kuvvet uygulandı.
Ama hareket yönü bu tarafa doğru oldu cismin. Bu durumda iş yapılmış mıdır? Kuvvetin yönü hareketin yönü ile aynı olmadığından, yani cisim uygulanan kuvvet yönünde hareket etmediğinden burada bir işin varlığından bahsedemeyiz. Evet, demek ki işle ilgili bilmemiz gereken en önemli özellikler, bir kere ortada bir cisim olması lazım. Cisme uygulanan bir kuvvet olması lazım ve cismin uygulanan kuvvetin yönünde hareket etmesi lazım. Evet, yine burada demin yazdığımız formülü tekrardan hatırlayabilecek olursak iş formülümüz iş eşittir kuvvet çarpı yol idi. Dolayısıyla biz bir cisme ne kadar fazla kuvvet uygularsak cisme o kadar iş yaptırmış oluruz veya ne derece yol aldırırsak kuvvet yönünde yine aynı şekilde yaptığımız iş de o derece fazlalaşır. İşin birimi joule. İşi biz joule birimi ile ifade ediyoruz. Yani burada örneğin mesela 5 Newton'luk kuvvet ile 3 metre yer değiştiren bir cismin yaptığı işi bulacak olursak ne yapacağız? İş formülümüzü uygulayacağız. Burada iş eşittir kuvvetimiz 5 Newton çarpı yer değiştirme 3 metre olduğu için yapılan iş 15 joule olarak karşımıza çıkacaktır. Dolayısıyla unutmamamız gereken bu konuyla alakalı olarak da, iş konusuyla alakalı olarak da mutlaka iş yapılabilmesi için kuvvet, cisme kuvvet uygulanmalı ve cismin uygulanan kuvvet yönünde hareket etmesi gerekmektedir. Dolayısıyla eğer ki uygulanan kuvvet yönünde hareket eden bir cisim söz konusuysa bu cisim için iş yapmış diyemeyiz. Dolayısıyla bizim fen bilimlerindeki iş kavramımız günlük yaşamda kullandığımız iş kavramından çok daha farklıdır. Konuyla ilgili videolarımızı izleyip notlarımızı aldıktan sonra ilgili testlerimizi çözebiliriz, etkinliklerimizi tamamlayabiliriz.